Hikayelerin devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Keyifli dinlemeler. İnsanoğlu güzel olan her şeyin uzun sürmesini ister. Yemeğin, gezmenin, tatilin ama öyle olmuyor işte. Her güzel şeyin sonu geliyor ki belki daha güzelleri yaşansın, belki de kıymet bilinsin. Bir haftalık balayı göz açıp kapayana kadar bitti Sudem'le. Ne o doydu ne ben. Daha Haziran'dayız dedim. Söz, yaz bitmeden ilk fırsatta daha uzun bir tatil yaparız. Şimdilik bununla idare edelim. Dudaklarını bükerek ışıl ışıl gözleriyle söz mü dedi. Tabii ki dedim. Yine geliriz. Her şeyden uzak olmak ikimize de iyi gelmişti. Açık söyleyeyim. Hüddamlıkla alakalı hiçbir şey düşünmedim bir hafta boyunca. Adı üstünde. Balayındaydım. Deniz, kum, güneş, Sude. Zaten düşünmeye vaktim de kalmadı. Aracımızla yola çıkıp yavaş yavaş ilerlerken biraz yorgun hissediyordum ama benim büroma Sude'nin de işine dönmesi gerekiyordu. Yavaş yavaş sürerek acele etmedim. Sağ salim varmak ilk hedefimdi. Gelirken yolda gördüğüm Bemhürey ve topluluğu geldi aklıma. Belki de dönüş yolunda da denk gelme ümidiyle oturduğumuz restorana yakın bir yerde durdum yine. Hem bir şeyler yeriz hem kahve içeriz dedim Sude'ye. Sanırım biraz uykum var. Sersem gibiyim. Onun da tamam demesiyle indik. Yemek, kahve, temiz hava, açıldım biraz. Sonra sağa sola bakındım. Aksi gibi hiçbir çarşaflı varlık görememiştim ve hala da görmüyordum. Başlarına bir iş mi gelmişti yoksa? Merak ediyordum. Sonra elimi yüzümü yıkama bahanesiyle lavaboya gittim. Girip çıkınca karşımda olmalarını umdum. Ama yoklardı. Kendi kendime sürekli yolunu gözleyecek değiller ya Asım dedim. Ama merakımı yenemedim. Bürodaki işleri biraz hafifletince buraya dönmeliydim. Şihap ve Asaf da yanımda olursa onları birlikte bulabilirdik. Tekrar yola koyulduk. Akşam üzeri eve varıp duşlarımızı aldık. Yol yorgunluğu ile hemen yattık. Gerçekten bugün sersem gibiydim ve Şihap ve Asaf'la yarın görüşecektim. Gece sersemliğimin üzerine bir de baş ağrısı eklendi. Ağrıyla uyanarak mutfağa ilaç içmeye giderken sanki bir karaltı gördüm gibi geldi. Şihap ve Asaf olsa onlar karaltı şeklinde durmazlardı. Lambayı yakıp sağa sola bakındım. Ortalıkta bir soğukluk vardı ama neden olduğunu çözemiyordum. Başımın ağrısı da gitgide şiddetleniyordu. Hemen bir ilaç içerek yine etrafa baka baka odama döndüm.
Dönüşte bir şey görmemiştim ve başımın ağrısı gözlerime vurduğu için hemen uyumak istiyordum. Güç bela uyumuşum. Sabah kalktığımda Sude kahvaltı hazırlıyordu. Nasıl bir şeydi bu? Başım hala ağrıyordu. Sude'ye önce günaydın diyerek öptüm. Sonra onda herhangi bir rahatsızlık olup olmadığını sordum. O gayet iyiydi. Peki benim bu halim neydi? Büroya da gitmem lazımdı. Olmazsa orada Berna'yı bir yere yollar, Şihap ve Asaf'la konuşurum dedim içimden. Yolculuktan desem Sude de aynı yolu gelmişti. Hava değişikliği desem değildi. Apar topar kahvaltı edip tekrar bir ilaç içtikten sonra çıktım. Sude'yi işe bırakacak takatim yoktu. Büroda biriken işler, davalar, bir yığın şey vardı. Berna'yı dışarıdaki işler için yollar yollamaz kapıyı kilitledim. Şihap ve Asaf'ı çağırarak onlara sordum. Bende bir haller var. Lütfen bir bakar mısınız? Dedim. Hemen baktılar. İkisi de birbirinin suratına bakıp ne oluyor gibi bir yüz ifadesi aldılar. Şihap konuştu. Üstünde ya da büroda herhangi bir şey yok. Ancak evde varsa bilemem. Şihap, evi daha yeni tılsımladınız dedim. Evde nasıl bir şey olsun? İkisi de unutmuşlardı. Doğru diyerek başlarını salladılar. Sonra Asaf söz aldı. İlle hüddamlıkla alakalı olacak değil ya, belki de sağlık sorunum vardır. Doğru ya, belki sağlık sorunum vardı. Hüddamlık işime öyle yoğunlaşmıştım ki bu aklıma bile gelmemişti. Akşam evde görüşürüz diyerek onları yolladım. Berna'yı arayarak acele etmesini söyledim. O gelince hemen bir arkadaşımın görev yaptığı hastaneye giderek doktorla görüştüm. Başımın ağrısı dayanılacak gibi değildi. Tansiyonum ölçüldü. Testler yapıldı. M R çekildi. Sonuç, yok bir şeyiniz Asım Bey dedi doktor. Ani hava değişikliği çarpmış olabilir. Ya da yeni evlisiniz madem, düğün stresi ya da yorgunluğundan olabilir. İki ağrı kesici yazarak yolladı beni. Hemen ilaçlarımı alıp büroya geçtim. İşleri daha fazla biriktiremezdim. Önce ilaç üstüne bir de kahve içince belki de psikolojik olarak iyi hissediyordum. Berna ile biraz sohbet ettik. Onun da üniversite sınavına az kalmıştı. Aslında dinlenmesi gerekiyordu. Ama sağ olsun önce bizim nikahımız ve balayımız için fırsat vermişti bize. Bir iki gün müsaade et Berna dedim. İşleri biraz toparlayayım, sonra sen de gider sınava kadar dinlenirsin. Yoruluyordu tabii. Hayır demedi. Bunu da düşününce işlere yoğunlaştım. Akşama kadar başımın ağrısını düşünmemeye çalışarak epey bir şeyler hallettim. Akşam eve dönerken yine şiddetlense de güç bela eve vardım. Sude'ye tüm olanları anlatıp birlikte yemek yedik. Onun bir sıkıntısı yoktu. Sadece bir hafta tatilden sonra çalışmak zor geldi dedi bana. Ancak durgundu. Bu gözümden kaçmamıştı. Bir iki güne yine tempoya alışırız diyerek çayları ben doldurdum. O da en az benim kadar yoruluyordu.
Kıyamıyordum. Sude duş alıp erken yatmak istediğini söyleyince ben de Şihab ve Asaf'la biraz görüşerek hemen yatacağım dedim. Sonra bakım odama yöneldim. Şihab ve Asaf çoktan gelmiş içeride oturuyorlardı. Önce hoş geldiniz dedim. Bugün büroda çok kötüydüm. Bir hoş geldin bile demedim size. Sarıldık. Oturup biraz sohbet ettik. Durumumu sordular. Gündüze göre iyi olduğumu ancak hala başımın ağrıdığını söyledim. İkisi de hızla evi dolanıp geldiler. Evet, ev tılsımlıydı. Bir şey yoktu. Ama bu halime ne sebep oluyordu? Onlar da merak ediyordu. Yarım yamalak Bemhürey ve topluluğundan da bahsettim. Bir ara gideceğiz dedim. Tamam diyerek bana biraz okudular. Gözlerim kapanmaya başlayınca hemen yatmaya geçtim. Yoksa yine uyku haram olurdu. Ertesi sabah Sude de ben de uyanamamıştık. Apar topar kahvaltı etmeden birlikte çıktık. Onu iş yerine bırakıp büroya geçtim. Durumum hala aynıydı. Berna ile beraber kahvaltı edip iki ilaç içerek işe koyuldum. Öyle dalmışım ki kapının çalmasıyla yerimden sıçradım. Gelen Ece'ydi. Asım, acil konuşmamız lazım dedi. Ece'yi bu kadar telaşlandıran şeyi çok merak etmiştim. O bizim en yakın arkadaşımızdı. Her şeyimize koşmuştu. Koşardı da. Gel dedim. Özel deyince kalktım. Belki biraz hava almak bana da iyi gelirdi. Ece ile yakınlardaki bir kafeye geçtik. Yolda hiç konuşmadı. Gergindi. Onun bu gergin hali beni de endişelendiriyordu açıkçası. Anlat desem de bir oturalım dedi. Sonra kahve siparişlerimizi verdikten sonra başladı. Önce söz ver. Sude'ye bunları söylemeyeceksin. Sude'ye söylememem gereken ne olabilir ki Ece? Allah aşkına anlat dedim biraz yüksek sesle. Sude iki gündür beni arıyor, çevresinde siyah bir gölge gördüğünü, şekil ve şemalinden dişi olduğunu tahmin ettiğini, ona zarar vermediğini ama yine de çok korktuğunu anlatıyor. Sen hüddamlığı çok sevdiğin için bırakmanı istemediğinden sana söylemeye çekinmiş. Acaba ben yanlış bir şey mi yaptım diye ağlıyor. Şimdi nasıl yapar edersin bilmiyorum, bu kızın durumunu çöz. Ama benim bir şey söylediğimi asla deme. İnadını bilirsin, konuşmaz. Söylemeyeceğime yemin ettirdi, dedi. Nasıl yani ya, dedim. Sude'ye musallat olduğuna mı şaşırayım? Bir hüddam olan eşine, yani bana söylemeye çekindiğine mi bilemedim. Hemen kendimi toparlayıp tamam dedim. Bugün halledeceğim. Sen merak etme. Adım bile geçmeyecek. Başka ayrıntı var mı diye sordum. Yoktu. Kahveleri ağzımız yana yana içerek kalktık. Ben bürodan eşyalarımı alarak acil işim çıktı diyerek eve geçtim. Evde Şihab ve Asaf'ı çağırıp durumu anlattım. Şihab benimle kalırken Asaf Sude'ye bakmaya gitti.
Ne olursa olsun eve gelene kadar onu yalnız bırakma diyerek tembih ettim Asaf'a. Gözden kaybolurken peki efendim dediğini duydum sadece. Şihap'la konunun ne olabileceğini düşünürken kaldık öylece. Belki dedi. Belki baş ağrın da bundandır. Bekleyip göreceğiz. Heyecanla Asaf'ın koruduğu Sude'yi beklerken vakit geçmiyordu. Sonunda Sude eve girdiğinde rahatladım. Solgun görünüyordu. Belli ki gerçekten korkmuştu. Asaf görünürde olmadığına göre varlığı bulmuştu. Şihap'la planımıza uyarak Sude'yi uyuttuk. Yerine yatırıp kapıyı çektim. Sonra bakım odasına geçerek Asaf'a seslendim. Asaf ellerini arkadan kenetlediği yaşlı bir cinniya ile geldi odaya. Ne yapsa ne etse konuşturamamış. Şimdi sıra bende. Söyle dedim. Kimsin? Hangi kabiledensin ve karımdan ne istiyorsun? Karından değil Asım dedi. Sizden bir şey istiyorum. Anlamamıştım. Şihap sorguyu biraz daha sertleştirerek sordu yine. Cinniye anlattı. Sen ya da karın bana bir şey yapmadınız. Benim amacım zaten size zarar vermek değil. Zamanında sizin yani dedenin köyünde üç tane garip, fakir genç yaşardı. Bunların aileleri o zamanlar olan büyük depremde ölmüşler. Bu gençler depreme tarlada amelelik yaparken yakalandıkları için kurtulmuşlardı. Ama deprem sadece ana baba kardeşlerini almadı onlardan. Evleri, bir iki hayvanları, her şeyleri gitti o depremde. Tabii umutları da. Üçünün de kaderi aynı olunca birleşerek güç bela iki oda çevirdiler ve hayatlarına devam ettiler. Ama hayat geçiyor. Evlilik zamanı da öyle. Bu üç genç ancak karın doyurabiliyorlar, ne evlenmeye paraları var ne de başka bir şeye. Sizin köyde, başka köylerde garip diye bu gençlere kızmız vermiyor. Deden Abbas o zamanlar hüddamlığa yeni başlamış. Gençler dedenin yakasına yapışıp aman Abbas efendi diyorlar. Bizi ancak sen kurtarırsın. Bize küçük de olsa bir define bul. Yarısı senin olsun. İnan, sadece birer yuva kuralım yeter. Fazlasında gözümüz yok. Yeter ki evlenebilelim. Geçimimizi taş taşır gene sağlarız. Abbas efendi buna ilk zaman karşı gelse de bir yandan da bu gençlerin vebalini almak istemiyor. Üç tane genç bekar yazıktır diyor. Sonunda Allah'a sığınarak yardım etmeyi kabul ediyor. Hem deden hem gençler başlıyorlar define aramaya. Sağda solda fısıltılarla sorup soruşturuyorlar. Bir iki ay geçmeden yakınlarda bir yerde var olduğu geliyor kulaklarına ve deden her şeyi hazırlayarak defineyi çıkaracağım diyor. Ama şimdiden söylüyorum. Yetecek kadarını anlaşıp çıkaracağım.
Ben pay istemiyorum. Sizin hayatınız kurtulup evlendiniz mi bu bana yeter. Hazırlıklar tamamlanınca gidip kazıyorlar bir gece. Gençler sözünde durarak az miktar alıyor. Deden anlaşmayı yapıyor. Diyetle anlaşılıyor. Her şey aksilik olmadan tamamlanıp evlere dönülürken dağda eşkıya saldırıyor bunlara. Kavga, dövüş, dayak, bir iki parça çalıp heybeden kayboluyorlar. Deden de gençler de canlarını kurtarmış ya olsun diyerek varıyorlar eve. Kısa zamanda evlenen gençler dedene hep duacı oluyorlar. Köy yeri küçük yer, her şey dikkat çeker. Dedenlerin eşkıya sanıp peşine düşmediği kişiler aslında dedenlerin dip komşusu Fatma ve kocası. Evin penceresinden dinleyip defineyi duyunca sıkı takip ediyorlar. Saldırıp sebeplenmek istiyorlar. Onlar da az buz büyü tılsım biliyor. İki parçayı satıp hayvan alıyor ve durumlarını düzeltiyorlar. Elde kalan tek bir parça gerdanlık. Fatma çok beğenmiş, satmam diyor. Sen çalış, hayvanı çoğalt artık. Defineyi ben duydum. Bu benim payım. üç yüze yakın hayvan alan kocası tamam diyor. Ancak o gerdanlık bizim. Fatma'yı da kocasını da sıkıştırdık, göründük, tehdit ettik. Vermem deyince Fatma'nın kocasını hayvan otlatırken bir gece parçaladık. Anladı tabii, korktu. Gerdanlığı bir gün gelip dedenlerin evine bıraktı. Abbas Efendi'den korkan ninen onu kitaplarından tılsımlar yazarak bir kutuya koydu ve bizim bulmamızı da onlara zarar vermemizi de engelledi. Zaten Abbas Efendi kıymetli bir zattı. Söylesek, bilse seve seve verirdi. Ninenin korkusu olayları bugüne kadar getirdi işte. Nikah günü sen gerdanlığı takınca onu da sizi de bulduk. Ancak Sude tekrar kutuya koydu. Elleyemiyoruz. Eğer onu bize verirsen herhangi bir sıkıntı yaşanmadan giderim. Yoksa kabile gelir buraya bilesin. Ben de dedenin efendiliğinden sana da geçmiştir düşüncesiyle geldim. Yoksa bizimkilere kalsa onu Sude'nin boynuyla bir alırlardı, dedi. Cinniya başını öne eğdi. Şihab olayı hatırlıyorum dedi. Sonra bana dönerek neden bahsetmedin gerdanlıktan diye bağırdı. Bilmiyordum dedim. Gerçekten bilmiyordum. Ben aile yadigarı sanıyordum onu. Annemler öldükten sonra bulmuş, kutusunda nikaha kadar tutmuştum. Şihab sebebini bilmediğim bir şekilde sinirliydi. Sonra açıkladı. Sen böyle bir muskayı unutur, bir gerdanlık saklarsan eğer seninle işimiz olur. Sadece kendinden değil, artık karın ve çocuğundan da sorumlusun. Bugün yarın bebeğiniz olur. Onları böyle tehlikeye atmaya hakkın yok. Hep dikkat edeceksin. Her şeyden haberimiz olacak. Sen Ademoğlusun. Hata yapmak hamurunda var. Ama hüddamlar hata yapamaz Asım. Bedeli ağır olur.
Dedi. Babasından azar yemiş çocuk gibi ağlıyordum. Asaf, Şihab'ın kolunu tutmuş, onu sakinleştirmeye çalışırken ben bir çocuk gibi ağlıyordum. Şihab haklıydı. Bunu nasıl yapardım? Bir müddet öyle kaldık. Cinniya da sakinleşmemizi bekledi. Sonra ekledi. Sorun çıkarmak istemiyordum. Zaten sizin suçunuz değil. Fatma gerdanlığı atarak kurtuldum sandı. Ama öyle olmadı. Onu da evinde çarparak öldürdüler. Sadece bize ait olanı almak istiyoruz. Kararınızı yarın gelir öğrenirim, dedi. Şihab atıldı. Yarına gerek yok. O gerdanlık bu gece bu evden çıkacak ve siz de bir daha ne Sude'ye, ne Asım'a, ne de onların kanından olanlara yaklaşmayacaksınız, dedi. Şihab öfkeli bir cine dönüşmüştü. Gözlerinden alev çıkıyordu. İlk kez ondan korktum o gece. Yavaşça kalktım. Yatak odasına giderek gerdanlığı aradım. Sonunda el yordamıyla elbise dolabının alt çekmecesinde buldum. Getirip Cinniya'ya uzattım kutuyu. Cinniya yüzüme baktı. Kutuyla alamam. O tılsımlı, dedi. Kutuyu açtım. İçi boştu. Neredeyse hayatımı karartacak olan kahrolası gerdanlık nereye gitmişti şimdi? Şihab, Asaf, Cinniya ve ben birbirimize bakıp duruyorduk. Cinniya'nın da gözleri usul usul alevleniyordu. Şihab'dan sonra Asaf da yavaş yavaş gerçek heybetine bürünmeye başladı. Sadece bu gece burada bu üç varlığın birbirine girmemesini umuyordum. Hüddam olduğumdan beri ilk kez bu kadar titriyordum. Kısa süren sessizliği açılan kapı bozdu. Kafamı çevirdiğimde Sude karşımızda dikiliyordu. "Neler oluyor Asım?" diyerek önce bana baktı. Sonra Cinniya ile göz göze geldi. Onu görüyordu. Yere doğru yığılırken Şihab benden önce davranıp onu yakaladı. Kucağına alarak direkt yatak odasına götürdü. Sonra geri dönerek elimdeki kutuyu aldı. Sağına soluna baktı. "Bu kutuda tılsım falan yok. Yanlış kutu almışsın," dedi. Dikkatli bakınca bunun Sude'ye doğum gününde aldığım kolyenin kutusu olduğunu gördüm. Şihab gözleri hala alevli, peşimden gelerek eliyle koymuş gibi buldu eski kutuyu. Yine bir dikkatsizliğim yüzünden bu varlıklar birbirine girecekti. Bakım odasına tılsımlı kutuyla döndük. Şihab bu kez kendi açarak gerdanlığı elleriyle Cinniya'ya uzattı. Tam alacakken tekrar etti. Bir kez daha hatırlatayım. Gerdanlığı al, kabilene dön. Bir daha Asım, Sude ya da çocukları çevresinde görürsem karışmam, dedi. Cinniya tabii ki diyerek gerdanlığı aldı. O gözden kaybolunca ben Şihab'ın da Asaf'ın da yüzüne bakamadım.
Şihab kolumu tuttu. Karınla ilgilenmemiz gerek diyerek beni yatak odasına doğru çekiştirdi. Asaf'a şifacı bir cin getir diyen Şihab'a ne olduğunu sordum. Yüzüme bakmadan bir cinniya gördü. Kaç gündür sağlığı iyi mi kontrol ettireceğim dedi. Şifacı cin gelip doktor gibi baktı Sude'ye. Şihab'la aralarında farklı bir dille konuşmaları beni sinir etmişti. Neler oluyor dedim. Şihab, bir aksilik mi var? Yok dedi. Her şey yolunda ancak Sude birkaç gün dinlenmeli. Hatta iyi olduğundan emin olmak için bence yarın bir de doktora götür. Tamam dedim. Berna'ya mesaj atıp ertesi gün gidemeyeceğimi söyledim. Sude'nin üzerini örten Şihab beni de Asaf'ı da bakım odasına yönlendirdi sonra. Gözleri de kendi de normale dönmüş şekilde tekrar etti. Dikkatli olmalısın dedi. Topla cam kırmış suçlu çocuk gibi dinledim. Savunmam yoktu. Gerçekten aile yadigarı sandığım bir gerdanlık bile başıma neler getiriyordu. Şihab azarlar gibi konuşmuyordu artık ama ben kendime yediremiyordum. Asaf'ın sürekli konuşan Şihab'a yeter bakışı atmasından da cesaret alarak tamam dedim. Haklısın. Ben bu işi dedem gibi kıvıramayacağım. Zaten sizinle bu konuyu konuşmayı istiyordum. Dediğin gibi sürekli kendimi de Sude'yi de yarın öbür gün olacak çocuklarımı da tehlikeye atıp duramam. Her defasında bu kadar şanslı da olamam. Madem beceremiyorum sizi azat edeyim. Hüddamlık işim burada noktalansın. İnanın sizi de hüddamlığı da çok seviyorum ama yapamıyorsam eğer zorlamanın anlamı yok. Yine görüşürüz. Yine sohbetler, ibadetler ederiz. Ama gerçekten haklısınız. Son zamanlarda çok hata yapıyorum. Siz affetseniz bile ben kendimi affedemiyorum. İstemsizce ağlıyordum. Söylediklerimde ciddiydim. Kendime çok kızgındım. Ortam buz gibi olmuştu. Şihab da Asaf da şaşkın bakıyorlardı. Asaf her zamanki gibi sessizliğini korurken Şihab sertçe cevap verdi. İstemediğim bir şeyi sana zorla yaptıracak değilim. Yorgunluk, evlilik telaşı ve yaşadıkların kafanı karıştırmış olabilir. Sana üç gün müddet. Üç gün sonra gelir, tamam mı devam mı öğreniriz. Ben dedene söz verdiğim gibi yaşadıkça seni ve aileni koruyacağım. Asaf'ın kararına ise saygı duyarım. Şimdi yarın karını doktora götürmeyi unutmamanı da hatırlatarak müsaadeni istiyorum Hüddam Asım. Üç gün sonra görüşürüz, dedi. Asaf, ben de müsaade istiyorum diyerek Şihab'a yaklaştı. İki koca heybetli cin, sahip olduğum tek ailem, hadimlerim, koruyucularım, küsmüş bir çocuk gibi surat asarak gözden kayboldular. Yalnız kaldığım bakım odasında kaç saat geçtiğini bilmeden hıçkıra hıçkıra ağladım. Sonra Sude'nin yanına geçerek saçlarını okşadım. Onu da çok seviyordum ve zarar görsün istemiyordum. İpek gibi saçlarını okşayarak uyuyup kalmışım sonra. Sabah çay kaşıklarının sesiyle uyandım. Sude hala solgundu. Şihab bana söylemeyi unutmuştu sanırım ama Sude'ye yaptığı bir şey sayesinde belli ki Sude geceyi ve Cinniya'yı görünce bayıldığını hatırlamıyordu. Benim baş ağrım kesilmişti. İyiydim. Sude işe geç kalmamam lazım deyince hayır dedim. Çok solgunsun. Doktora gideceğiz. Telaşlandırmamak için söylemedim Asım ama çok halsizim dedi. Sonra iş yerine haber vererek evden çıkıp doktora gittik. Çok da uğraşmadan, didiklemeden daha ilk muayene ve ardından yapılan kan tahliliyle Sude'nin yani bizim bir bebeğimiz olacağını öğrendik. Şaşkın şaşkın doktoru dinlerken ikimiz de rüyadayız sanıyorduk galiba. El ele hastaneden çıkarken sevinçten uçuyorduk. Heyecandan konuşamıyorduk. Sude'nin iş yerine giderek istifasını verdirdim. Zayıftı ve iki canlıydı artık. Dinlenmeliydi. Öyle halsizdi ki o da itiraz etmedi. Sonra eve geçtik. Sude uzandı. Hemen de uyudu. Anne babamın göremeyişi içimi burktu. Sudem anne, ben de baba olacaktım. Evin içinde mis gibi bebek kokacaktı önce. Sonra her yerden küçük patikler, zıbınlar, donlar çıkacaktı. Biraz daha zaman geçince ayağıma oyuncakları batacaktı belki. Önce anne mi diyecekti, baba mı? Gece uykusu yoktu artık belki. Gazı olur, ateşlenir, dişi çıkar derken büyümeye başlar. Okulu, dersleri, sevdiği. Zaman nasıl geçip gider anlamazdık bile. Sude ile evlendiğim günkü mutluluktan fazlasını yaşıyordum şimdi. Tek korkum başaramamaktı. Hayır, mutlaka iyi bir baba olmalıydım. Şimdiden bunun endişesi sarmıştı bile. Sonra dostlarımı düşündüm. Şihab ısrarla doktor dediğine göre anlamış olmalıydı. Ama belli ki haberi birlikte duyalım istemişti. Akşamki azarlarının sebebi belliydi artık. Ben Sude'den sonra şimdi de bebeğimizden sorumluydum. Yalnızken düşündüm. Avukatlık, hüddamlık, eşlik, babalık hepsini bir arada yürütebilir miydim? Yüzüm düştü. Zordu. Hem de çok zordu. Ve ben gerçekten yapabilir miydim bilmiyordum. Bildiğim tek şey çok korkuyordum.